İlk sorumuz şu şekilde. Bir pozitif tam sayının karekökü yaklaşık olarak şu yöntemle bulunabiliyormuş. X sayısından küçük en büyük tam kare sayı, x sayısından büyük en küçük tam kare sayı ve yaklaşık değer bu formülü hesaplanıyorsa kök 10 ne olur? Şimdi burada x yerine 10 gelmiş bakın. X yerine 10 gelmiş. 10 sayısından küçük en büyük tam kare sayının kaç? 9. A9 yani. 10 sayısından büyük en küçük tam kare sayında 16, B'de 16. Şimdi gel bunu yerine yaz. O halde kök 10 yaklaşık olarak eşittir. Kök A yani kök 9 yani 3 artı x yani 10 eksi A yani 9 bölü B eksi A yani 16'dan 9 çıkar 7. Bu ne yaptı? 3 artı 1 bölü 7. Yani 21 22 bölü 7 yaptı. İkinci sorumuz. Aşağıda sehpa üzerinde duran televizyonun ayak uzunluğu şurası 10, şurası 80, şurası 50. Üzerinde duran dantelin A noktasının yerden yüksekliği hangisi olamaz şu noktanın? Şimdi bu A noktasının yerden yüksekliğine bakarsanız bir kere şurası 60 yapar. Kesinlikle 60'tan fazla. Ve şuranın tamamı olan 140'tan da daha düşük bir değer. Santim türünden bu kadar. Şimdi biz metreye çevirmeliyiz. Metreye çevirirsen şuna 0.6 dersin metre olarak. Şuna da 1.4 dersin. Şimdi bakın biz her tarafın karesini alalım. Karesini alırsan 0.36 küçük a kare, o da küçük 1,96. 14'ün karesinden gittim. Dolayısıyla benim aradığım değerin karesi bu aralıkta olmalı. Şimdi sen bunun karesini alırsan bu ne gelir? 0,4. Bu aralıkta mı? Evet. Bunun karesini alırsan ne gelir? 0,75 bu aralıkta. 1,2 bu aralıkta. 1,8 bu aralıkta ama 2,4 bu aralıkta değil arkadaşlar. Üçüncü sorumuz. Sayı doğrusu üzerinde bazı sayılar gösterilmiştir. Şu işlemin sonucu isteniyor. Şimdi bakın x'i önce bir bulalım. 3'ten kök 5 birim aşağı inmen lazım. Yani x nedir? 3 eksi kök 5. Peki y'ye bakalım. 3'e 2 kök 2 kadar ekleme yapman lazım. Yani aradığın y sayısı da 3 artı 2 kök 2 kadardır. Peki senden ne isteniyor? Şimdi bakın arkadaşlar, özellikle paydası çarpım durumunda olan ifadeleri ayrı ayrı yazmak işimize yarar. Şunu ayrı ayrı yazarsanız x bölü xy eksi 4y bölü xy işimiz biraz kolaylaşır. Çünkü x'ler ve y'ler sadeleşir. Ne kalır elinde? 1 bölü y eksi 4 bölü x. O da eşittir. 1 bölü y demek 1 bölü 3 artı 2 kök 2 demek.
Eksi 4 bölü x demek de 3 eksi kök 5 demek. Eşittir diyorum. Şunu bakın 3 eksi 2 kök 2 ile şunu 3 artı kök 5 ile çarpıp paydamızı kökten bir kurtaralım. Bunu bununla çarparsan birazcık üste alalım hatta. 3 eksi 2 kök 2 bölü. Bakın payda x artı y x eksi y formatında olduğu için çarparsanız 2 kare farkı. Bunun karesi 9. Bunun karesi 2 buradan bakın şunları çarptınız 4. Kök 2 çarpı kök 2 de 2. 4 kere 2'den 8 gelir. Eksi 4 çarpı 3 artı kök 5 bölü. Şunun karesi 9. Kök 5 çarpı kök 5 5. Şimdi bak şurası 1 oldu zaten. Şurası 4 oldu. Ve bu 4 bu 4'ü götürdü. Şurada ne kaldı elinizde? 3 eksi 2 kök 2. Şu eksiği dağıtıyorum. Eksi 3 eksi kök 5. Şunlar da gitti. Eksi 2 kök 2 ve eksi kök 5 kaldı elinizde. Yani D seçeneği. Dördüncü sorumuz. Diyor ki bu cisimlerin kütleleri kilogram cinsinden şunlardır. Ve teraziye tarttığınız zaman da bu görüntüler oluştu. Hangisi hangi değere tekabül ediyor? Yani bizim aslında bakın kök 7, şu 2 kök 2 dediğin şey aslında 2 içeri 4 diye atarsan kök 8, kök 10. Şunu içeri 4 diye at, 4 kere 3 kök 12'dir. Yani en ağır hangisi, en hafif hangisi o sıralamayı bulmam isteniyor. Sarı maviden büyük. Bakın sarı büyüktür maviden. Kırmızı da sarıdan büyük. Kırmızı da sarıdan büyük. Yeşil de kırmızıdan büyük. Yani en büyük yeşil. Yani yeşil 2 kök 3 olmalı. Bakın. Yeşilimiz 2 kök 3 olmalı. En küçüğümüz mavi. Yani mavi kök 7 olmalı. Şunu da elerseniz cevabınız çıkar zaten. Beşinci sorumuz x, y, z birer tam sayı olmak üzere. 1, 2, 3 numaralı metreler ile dikdörtgen biçimli bir masanın yüzeyi bir kenarı diyor şekildeki gibi ölçülüyor. Tamam. Bakın kök 6, 2 kök 6, x kök 6, kök 24, 2 kök 24, y kök 24, kök 96, 2 kök 96, z kök 96 diye şöyle metremizi açmışız. Şuranın ölçüsünü almışız. Tam şu değerleri vermiş. Hangisi olabilir? Şimdi o halde bakın şu 3 aynı değere tekabül ediyor. Yani x kök 6 eşittir y kök 24. 24 de 4 kere 6'ya 2 kök 6 diyebiliriz aslında. Eşittir z çarpı 96'da 16 kere 6 değil mi? 4 kök 6 diyebiliriz. Şimdi buradan şu sonuç çıkar. Eğer sen şuna k dersen katsayısı 4 kök 6 olduğu için buna 2k derim. Yine katsayı eşitlerim. Buna da 4k derim. Ve x, y, z'nin toplamı da 7k yapar.
Yani ben aslında 7'nin katı olan, bakın x, y, z tam sayıdır. 7'nin katı olan bir değer arıyorum. Hangisi olabilir dediği için. Altıncı sorumuz. Diyor ki iki duvarına yüzeyi tamamen değecek şekilde kök 7 birim yüksekliğe sahip mavi renkli kutulardan 4 tane. Yani kök 7, kök 7, kök 7, kök 7. Şurası 4 kök 7. Şu mavinin yüksekliği 4 kök 7. Sonra diyor kök 3 birimlik yeşillerden ve kök 2 birimlik sarılardan toplam kaç tane yerleştirmiş olabiliriz? Şimdi şu 4'ü içeri 16 diye atarsan 16 kere 7 ne yapar bakın? 16 kere 7 70, 42, 112. 112. Şurası kök 112 yaptı yani. Şimdi şunun her biri kök 3'tür. Farz et şurası da kök 111 olsun. 3'e tam bölünsün diye öyle yapıyorum. Kök 111 olsa ve bunu kök 3'e bölsen kaç tane gelir? Tanesini bulmak için bölüyorum. Kök içinde 111'i 3'e bölerseniz 37 mi yapar? 6 küsür. Yani siz buraya en çok 6 tane bırakabilirsiniz. Bundan zaten 4 tane var. Hadi bu da kök 2 ya şurası. Tam bölünsün diye kök içinde 110 al. Ve kök 2'ye böl bakayım kaç tane gelir? Yaklaşık olarak tabii ki. Kök 55. 7 küsür, yani buraya da 7 tane bırakabilirsin. Şunların toplamı da en fazla 17 tane olabilir. Yedinci sorumuz, kenar boşlukları bulunmayan 15 santimlik bir cetvelin üzerine, bakın şunun bir kenarı kök 2'ymiş pembeler, bir kenarı 2 olan maviler bırakılmış. Tamam. A ile B ve C ile D ardışık sayılardır. Bu ifade neye eşit peki? Şimdi bakın şurası bir kere şu uzunluk ne yapar? 6 artı kök 2. İlk uzunluğumuz. Peki şuraya kadar gelirsen 6 artı 3 kök 2. Bak 3 kök 2. Şu 3'ü içeri 9 at, 2 ile çarp, kök 18 yapar. Bu da 4 küsürdür. Yani şu uzunluk da 10 küsür yapar. Bu da 7 küsürdür. Bu kök 2 1 virgül bir şey. Yani aslında A 8'dir, B 9'dur. O araya sığan tam sayılar. Peki 2, 4, 6, 8 burada. Artı 1, 2, 3 tane de kök 2. Bak şu uzunluğu hesaplıyorum. 3 kök 2 neydi? Kök 18'di. 4 küsür, 12 küsür. O zaman bunlar da 13 ile 14'tür. Yani D yerine 14 yazıyorum. A yerine 8 yazıyorum. C yerine 13 yazıyorum. B yerine 9 yazıyorum. Şurada ne kaldı? 6. Şurada ne kaldı? 4. 2 ile sadeleştirirseniz cevabınız 3 bölü 2 olur.
8. sorumuz. Bu işlemin sonucu kaçtır? Şimdi şu ikisinin aynı olması dikkatimi çekti ama kök derecesi farklı. Kök derecesi şunun yazılmamış. 2 6'da bir eşitleyelim. 6. kök yapalım. Şunu 6 yapmak için 3'e çarptın ya, şunu da küpünü almalısın. Şunu 6 yapmak için 2 ile çarptın, şunu da karesini. Pardon, şunun, hatta şunun küpünü almalıyız ya, şöyle yapalım. 2'ye 1 diye yazalım. Böylelikle küpünü almış olduk bunun. Bunun da karesini alacağız. Kök 5 artı 2'nin karesi. Şunu birazdan yazarız. Şimdi bu ikisini çarparsan 2 kare farkı var. Kök 5 çarpı kök 5 5. 2 kere 2 4. 5 eksi 4 1. 1'in karesi 1. Bu gitti bak. Elinde ne kaldı? 6. kök. Kök 5 eksi 2 kaldı. Şöyle. Şimdi bunun yanında da 12. kök var. O zaman bunun 2 ile çarpıp bunun karesini alalım. Eder sana 12. kök. Peki bunun karesini alalım, bir açalım mı? Kök 5'in karesi 5. 2'nin karesi 4. Bununla bunun çarpımının 2 katı da 4 kök 5. Yani 9 eksi 4 kök 5. Şu da 16 kere 5. Bu da 9 artı 4 kök 5 oldu. Yine 2 kare farkı oldu. Şununla şunu çarptın 81. Şunun karesini aldın 80. Cevabın 1 çıkar. 9. sorumuz. Bir gösteri uçağının gösteri sırasında izlediği güzergahın bir kısmı verilmiş. Gösteriye başladıktan x saniye sonra yüksekliği şu formülle bulunabiliyormuş. 1. 5. ve 15. saniyelerde verilmiş h isteniyor. Buradan şunu anlayabiliriz. X yerine 5 yazarsanız yükseklik 400'dür. X yerine o zaman 5 yazıyorum. 100 çarpı 100 çarpı x yerine 5 yazıyorum. 5a artı b eşittir 400'e. Bu bunun 4 katı. Her tarafın karesini alırsanız 5a artı b de 16'dır. Peki şimdi x yerine 15 yazalım. 100 çarpı 15a artı b, bu da 600'dür. Bu bunun 6 katı. Yine her tarafın karesini alıyorum. 15a artı b de 36. Bundan bunu çıkarıp b'leri yok ediyorum. Böylelikle burada 10a kalır. Bundan bunu çıkardan 20 kalır. A 2'dir. Yani şunu bulduk. B'yi bulalım. A 2 ise 15 kere 2 30. Demek ki bu B de 6'dır. Şimdi H'ı istemiyor mu? H için x yerine 1 yazmalısın. X yerine 1 yaz 8. Yani 2 kök 2. 100 çarpı 2 kök 2. Yani 200 kök 2 yapar. Bu testin de sonuna geldik. Diğer testimizde görüşmek üzere.